Bu Sancu ne yapıyor? Neeti'nin yanında değil miydi? Burada ne yapıyor böyle? Neeti'yi kandırdın. Sen utanmaz bir adamsın. Geçen sefer de beni kandırdın. Ama bu sefer olmaz. Şimdi söyle, Şireya nerede? Söyle. Hemen gidip Neeti'yi çağıracağım.
Neeti'nin ondan haberi var.
Zavallı Pari, kocası nerede kimle bilmiyor. Ona bakınca çok üzülüyorum.
Neeti!
Sancu'ya çok üzüldüm. Üstüne koca avize düştü.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.